Merhaba arkadaşlar, Clutch Time kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir konseptle beraberiz. Biliyorsunuz ki başrolünde LeBron James'in oynadığı ve e, doksan altı yılındaki Space Jam'in devam filmi olan Space Jam A New Legacy filmi on üçünde dünya üzerinde gösterime girdi. Türkiye'de bugün giriyordu bu film gösterime ve az önce ilk seanstan geldim, on bir buçuk seansından geldim. Bu filmi sizlere bu kanalda e, birazcık değerlendirmek istiyorum. Olumlu yanlarıyla, olumsuz yanlarıyla. E, öncelikle videomuz spoilersız bölüm ve spoilerlı bölüm olarak ikiye ayrılacağı için filmi henüz izlememiş olanlar ya da e, film hakkında herhangi bir spoiler yemek istemeyenler bu konuda kendi güvende hissedebilir. Spoilerlı bölümümüz başladığı zaman e, gerekli uyarıları belirteceğiz videomuzda. Öncelikle filmin e, ana detaylarından bahsetmek istiyorum. Filmin ana detayında e, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz doksan altı yılında Warner Bros. E, Looney Tunes karakterleriyle Michael Jordan'ı Space Jam filmi çatısı altında birleştirip e, bir basketbol takımı oluşturmuştu ve yine e, dünyaya gelip bir takım basketbolcuların, işte dönemin yıldızları Patrick Ewing olsun, Charles Barkley olsun, Muggsy Bogues olsun, işte, e, bu tarz isimlerin güçlerini almış kötülere karşı bir mücadelede bulunmuşlardı. Ve bu mücadeleyi e, Michael Jordan'la başarıyla vermişlerdi. Öncelikle e, burada öznel bir değerlendirme yapmak isterim ben. E, çünkü bu filmi ben yaklaşık iki bin iki ya da iki bin üç yılında izlemiştim. İlk başta, yaşım yettiği üzere. Ve e, çok hoşuma gitmişti. Çünkü zaten hani benim gibi Y kuşağı olan insanlar, yani videoyu izleyen insanlar gayet hakimdir ki biz kendi zamanımızda Looney Tunes karakterleriyle büyümüştük. İşte Bugs Bunny olsun, Daffy Duck olsun, Yosemite Sam olsun, yani bu tarz karakterlerle. Ve hani bunların e, basketbol ile birleştiğini görmek benim gibi hani basketbol aşığı bir genci çok mutlu etmişti, bir çocuğu. Ve e, ben ardından iki bin altı yılında Prime Kobe ile Kobe Bryant ile filmin ikincisinin çekileceğini gerçekten düşünüyordum, istiyordum. Olmadı. E, on beşinci yılda iki bin on bir yılında yine bir Kobe Bryant ile ikinci bir çekim istedim, bekledim. Biliyorsunuz Kobe back to back yapmıştı o yazdan önce. O da olmadı. iki bin on altıda bu sefer yine LeBron James'in önce bir Space Jam filmi bekledik ki o dönem LeBron James'in önce bir Space Jam filmi açıklanmıştı da. Ancak yine iki bin on altıya yetişmedi. yirminci yıla özel bir film. Ee, iki bin yirmi birde filmin yirmi, ilk filmin yirmi beşinci yılında bu filmi çok şükür görebildik. Öncelikle filmin dış değerlendirmelerinden başlamak gerekirse film, e, Amerika'da vizyona gireli üç gün oldu biliyorsunuz ve Amerika'da I M D B olsun, Rotten Tomatoes olsun bu tarz değerlendirme sitelerinden çok kötü yorumlar aldı. Şu an I M D B puanı üç nokta yedi on üzerinden, Rotten Tomatoes da yine yüzde otuz sekiz almış durumda. Metacritic yine aynı şekilde yüzde otuz sekizde bırakmış durumda filmi. Yani film gerçekten çok kötü karşılandı, e, Amerikan eleştirmenler tarafından. Ben de filmi değerlendirmek için yavaştan spoiler kısma geçmek istiyorum ancak, e, bu değerlendirmeden önce tabii ki bir takım spoilersız bilgiler de vermek istiyorum.
Öncelikle gerçekten fragmanda gördüğünüz gibi inanılmaz sayıda e, başka filmlere göndermeler var. Warner Brothers Neredeyse tarihi boyunca çıkarttığı tüm filmleri bu filmde kullanmış. Hani en ufak bir kare olsun, karakter olsun, gönderme olsun, diyalog benzerliği olsun. Açıkçası bu konuda Warner Bros'un yaptığı şey çok hoşuma gitti. Ee, diğer filmlerine referanslı göndermelerinde bulunması. Ve bunun dışında e, film biraz açıkçası bende çok fazla plot twistler yarattı. Çünkü çünkü ben filmi hani zaten bu videoyu çekmeyi ümitlediğim için biraz daha eleştirmen gözüyle izlemeye çalıştım. Hani e, boş bir filmden ziyade, hani zaman geçirmek için izlenen bir filmden ziyade gerçek anlamda bazı şeyleri yakalamaya çalıştım ve e, bu şeyleri <laughs> yakalamaya çalışırken e, çok fazla sayıda plot twist yedim. Bildiğim şeyler olmasına rağmen. Evet, yavaştan spoilerlı bölüme geçebiliriz. Şimdi e, film ilk başta açıkçası LeBron James'in çocukluğuyla başlıyor. E, altyapıyı öyle bir şekilde hazırlıyorlar. LeBron James'in doksan sekizde eline geçen Game Boy'da oynadığı Bugs Bunny oyunu ki bu oyunu ben de çocukken e, Atari'de çok sık oynardım. Yani bu benim adıma çok güzel bir sürpriz oldu. Oynayan LeBron James koçundan ufak bir azar yiyor. En iyi oyuncusu olduğunu e, ve kendisinin farkına varmasını, oyun gibi boş işlerle uğraşmaması gerektiğini belirtiyor. Ve e, LeBron James'in Game Boy'unu çöpüne atmasıyla flashback'imiz tamamlanıyor. Bu aşamadan başlayan ve açıkçası Looney Tunes evrenine geçişteki olan sürece kadar olan e, film bana, yani filmin o kesidi bana biraz e, çok hani kötü bir filmle karşılaşacağımın haberini verdi açıkçası. Çünkü e, tamamen Z kuşağına hitap eden bir, yani on beş yaş altı, yirmi yaş altı insanlara hitap eden bir durum izledik. İşte e, babasının spora zorladığı ama spor yapmak istemeyen, bunun yerine kendini oyunlara veren, işte oyun yapmaya veren bir çocuğun hikayesini izledik. Buradaki o tabii ki LeBron James'ti. Ardından gözleri Warner Bros'a çevirdik ve yine LeBron James filmin başındaki otoriter baba rolünde Warner Bros'la herhangi bir işbirliği yapmayı reddetti. Ya bu noktada LeBron James'in gerçekten otoriter babayı oynadığını görmek beni şaşırttı. Çünkü biraz daha kendisini hani sosyal hayatıyla tanıdığımız, daha e, her yere imzasını atmayı seven bir oyuncu, bir kişiden bahsediyorken, yani filmde tamamen otoriter, sadece basketbol, kendine more than an athlete diyen bir ismi sadece basketbola e, kendini vermiş bir şekilde görmek şaşırttı beni açıkçası. Ardından LeBron James'in oğlu e, Dom James, bu oyun yapan oğlu, e, küçük oğlu, yapay zekanın içine alınıyor. Yapay zeka tarafından ki yapay zekanın adı da bu arada e, Algorithm, yani algoritm, İngilizce algoritma anlamına da geliyor. Öyle bir gönderme yapmışlar orada. Buradan sonrasında Algorithm'in e, Dom James'i kandırmaya başladığını görüyoruz. Öncesinde tabii LeBron James'e tüm e, senaryolarını anlatıyor, yapacaklarını. Ki onu da yapay zekasını çekiyor ve Looney Tunes'a gönderiyor, Looney Tunes evrenine. Bu arada tabii ki çizgi filmler günümüzde ne yazık ki geçmişteki kadar yaygın değiller. E, çizgi filmlerin birçoğunun yerini gençlik dizileri almış durumda artık. Çizgi filmlere daha çok e, çocuk işi, bebek işi olarak bakılıyor. Looney Tunes evreninde ben bunu yansıttıklarını çok güzel gördüm. Yani Algorithm Bugs Bunny hariç diğer tüm karakterleri başka evrenlere taşımış. İşte Warner Bros'un birçok evreni var biliyorsunuz. Batman Superman evreni olsun, işte Wonder Woman evreni olsun, Matrix evreni olsun. Yani birçok yerde gördük işte Harry Potter evreni, Game of Thrones evreni. Bunları da film içerisinde bol bol görüyoruz bu arada. Ve bu noktada LeBron James'in kendisine yaptığı göndermelere ben çok güldüm. Çünkü e, film üzerinde sürekli olarak LeBron James'in e, bulunduğu takımları bırakıp gitmesi eleştirilmiş. İşte bulunduğu takımları süper time çevirme çabası anlatılıyor. Fragmanda da vardı zaten. Hani ilk olarak kendisini Superman, King Kong tarzı e, isimlerden bir takım kurmaya çalışıyor. Bugs Bunny kendisine bunun yapılamayacağını söylüyor. Yani Bugs Bunny'nin yalnızlığa itilişi gerçekten o noktada yani benim yaşım yettiği için hissettiğim bir nokta oldu. Çünkü artık Looney Tunes karakterlerinin günümüzde eskisi kadar gördüğü rağbeti görmemesi, işte e, insanların çizgi film yerine çocuk dizilerini ya da gençlik dizilerini tercih etmesi. Orada oraya güzel bir gönderme yapmışlar ve yani bu olaydan sonra yavaştan karakterleri geri toplamaya başlıyorlar Looney Tunes evrenine ve yeniden bir basket maçı olacağı söyleniyor. Tabii ki e, birçok isim ilk başta gelmek istemiyor. Mırın kırın ediyor bu noktada. Sonrasında takımı topluyorlar. En son olarak da Lola Bunny'yi alıyorlar ve çalışmalara başlıyorlar. Yani bu aşama aslında bana e, güzel şeyler yaşattığını söyle- söyleyebilirim. O takım toplama aşamalarında çok fazla referans vardı. Takımı toplayan e, Looney Tunes ekibinde yine LeBron James'in otoriterliğini gördük. Yani filmin ana düşüncesinden çıkan şeyi az çok anlamışsınızdır. İzleyenler için söylüyorum. Filmin ana düşüncesinden çıkan şey e, bir oyunu fundamental ile oynamak yerine oyundan eğlenerek, hani e, oyunun eğlenceli yanıyla oynamak, temelini oynamaktan ziyade ve her zaman kendin gibi olmayı gösteriyor. Yani bu e, her Space Jam filminde zaten bir universal bir mesaj gönderme kaygısı oluyor. Yani Michael Jordan'da da işte Michael Secret Stuff diye hatırlarsanız. Halbuki sadece su içirmişlerdi ve birçok kişide bu placebo etkisi yaratmıştı birçok karakterde. Bunda da yine e, ilk yarıyı rezerv bir şekilde geçiren Toon Squad ikinci yarıya LeBron James'in de tabiriyle, emriyle kendiniz gibi oynayın diyerek çıkıyor. Devre arasında bu arada inanılmaz bir plot twist var. Yani ben açıkçası filmde Michael B. Jordan'ın oynadığını biliyordum. Yani yazıyordu zaten Michael B. Jordan'ın Space Jam'de oynayacağı ama yine de ilk başta o Michael Jordan anonsunu duyunca bir an için acaba mı diye düşündüm. Yani bir an için gerçekten geliyor mu diye düşündüm. Ki LeBron James ile Michael Jordan'ın ortak oynayacağı bir e, olası Space Jam filmi gelmiş geçmiş en büyük spor filmini geçtim. Gelmiş geçmiş en büyük e, crossover bir film bile olabilir bence. Dünya üzerindeki en popüler iki spordan birinin, hani birine futbol dersek, gelmiş geçmiş en iyi ikinci oyuncusunu saha üzerinde görmek aynı filmde, aynı karede bizim için inanılmaz bir deneyim olabilirdi. Tabii ki burada plot twist'i başarılı bir şekilde yapıyorlar ve Michael B. Jordan geliyor. Michael Jordan anonsunun üzerine. Orada yani hoş bir cameo'sunu gördük Michael B. Jordan'da. Ve ardından LeBron James'in kendiniz olun emriyle. Gerçekten de hani Looney Tunes evreninden birçok kesit işte bu e, Acme patlayıcılarından tutun e, dumana, işte e, top çoğaltıcıdan tutun patlayıcılara, her şeye, yani Looney Tunes sinematik evrenine dair her şeyi gördüğümüz bir, bir kısım oldu buradan sonrası. Ve tabii ki de yani bu tarz filmlerin az çok sonu bellidir, bilirsiniz. Yani LeBron James Goon Squad'ı yenecek ve sonrasında e, insanları özgür bırakacak, Looney Tunes'u kurtaracak. Burada dikkat çekmek istediğim başka bir noktada mesela e, Space Jam birde oyuncuların, gerçek oyuncuların güçlerini aldıkları bir e, durum vardı ve güçleri alınan oyuncular uzun bir süre lige devam edememişti. Ligde işte lockout ilan edilmişti. E, birçok arena karantinaya alınmıştı. Bu filmde ondan ziyade daha çok yapay zekaya şahitlik ettik. Yani yapay zekada işte e, bu oyuncuların güçlerini sanal ortama, bu oyuncuların e, movesetlerini yani hareket tarzlarını sanal ortama yansıtmış Dom James'ten faydalanan Algorithm bu, bu isimleri e, güçlerini fullleyerek, tabii ki e, Dom James'in yapmış olduğu Dumball oyununda onların güçlerini fullleyerek Goon Squad'ı oluşturuyordu. Bu arada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Hoşuma gitmeyen bir detay daha oldu filmde. Mesela e, bu filmde biz basketbol oynandığını göremedik çok fazla. Daha çok Domball e, denilen işte Dom James'in, LeBron James'in küçük oğlunun yapmış olduğu oyunu oynadılar ve yani skor da gerçekten yanılmıyorsam bin kırka bin kırk bir tarzı bir şekilde bitti. O yüzden ben basketbol namına biraz daha aşina olduğumuz şeyler görmek isterdim. Ama tabii ki Looney Tunes filminden konuşuyoruz. Space Jam birde de yine aslında oynadıkları şeyin tam olarak basket olduğu söylenmezdi. Sadece biraz daha bunu elektronik ortama taşımışlar ve e, Ready Player One diye bir film varmış. Bunu ben izlememiştim. Şimdi e, bu videoyu çekmeden önce baktım. Biraz oradan da esintiler olmuş anladığım kadarıyla. Yani gerçek anlamda bu işte power-up'ların yerden sıçradığı, alanda, alanın dışına çıkamadığın, işte elektronik yani yaptığın harekete göre sana skoru veren elektronik sayaç. Bu tarz şeyler konusunda çok fazla ilham alındığı söyleniyordu zaten Ready Player One filminden. Bununla beraber normalde Space Jam'in hani sonu az çok belli olur. İlk filmde de öyleydi. Bu filmde de herkes e, LeBron James'in maçı kazanıp hem kendi evrenini hem kendi ailesini hem de Toon Squad'ı kurtaracağını ümit ediyordu. E, bu filmde buna biraz erken şahit olduk. Yani gerçekten Toon Squad kendisi gibi oynamaya başlayınca bir çeyrek yetti onlara bu farkı kapatmak için. Nitekim üçüncü çeyrek bittiğinde <laughs> Toon Squad maçta öne geçmişti bile. Üçüncü çeyrekten sonrasında biraz daha artık e, aile içi dramayı izledik. İşte e, Algorithm'in gerçek yüzünü fark eden Dom James takım değiştirmeye karar veriyor. Tıpkı babasının defalarca kez yaptığı gibi. <laughs> Muhtemelen bu şakayı internette çok sık göreceksiniz. Ve e, Dom James Toon Squad'a katılıyor. Bunun üzerine Algorithm Goon Squad'ın yani kendi kurduğu takımın bir parçası oluyor. Bu arada takımdaki isimlerden de ufakça bahsetmek gerekirse e, Sue Bird, Anthony Davis, Damian Lillard, Klay Thompson ve e, Diana Taurasi gibi büyük isimlerden, e, gerek N B A gerek W N B A'in büyük isimlerinden oluşan bir Goon Squad bizi karşıladı. Damian Lillard'ı burada altıncı adam olarak kullandılar ki e, Damian Lillard Dame Time özel gücü olan zamanı <laughs> durdurabilme karakteriyle bayağı bir ekstradan sahnede yapmış oldu. Ki Dame Time'ı ilk gördüğümüz anda da zaten arkada Dame Dolla'nın bir şarkısını çalmış olması, yani Damian Lillard'ın bir şarkısını çalmış olması gerçekten hoştu. Yani hoş bir gönderme olmuştu. Bu e, yazınki Damian Lillard to Lakers <laughs> ihtimallerini büyük ihtimalle e, arttıracak, konuşulmasını sağlayacak bir göndermeydi. E, maçın ve filmin X faktörlerinden biri de hiç şüphesiz e, kesinlikle Granny dediğimiz bu e, Tweety'nin sahibi olan yaşlı büyük anne'di. Ya gerek Matrix sahnesinde gerek e, maç esnasındaki hareketleriyle ben açıkçası LeBron James'in de bunu e, az çok bilerek yaptığını düşünüyorum ama bana bayağı bir J R. Smith vibe'ı verdi. Çünkü e, maç esnasında martini içiyordu sürekli. Biliyorsunuz J R. Smith de e, Hennessy içmesi de meşhur soyunma odasında. Sonra hiç beklenmedik bir anda çıkıp e, yaptığı hareketler, işte Dame Dolla'nın mutantı karşısında sergilediği e, dev <laughs> restyle olsun. Yani orada bir J R. Smith'e sanki bir e, gönderme yapmış gibi düşündüm ben e, LeBron James'i. Eğer bu sahne, yani bu Martini olayı ondan çıkmazsa tabii ki. E, bunun yanında dediğimiz gibi maçı üçüncü çeyrekten koparan bir Looney Tunes ve son çeyrekte artık baba oğul çatışmasını izledik. Özellikle çeyreğin ilk hücumunda e, Dom James ile LeBron James'in birebir oynaması. Bu arada filmle ilgili bir eleştiri daha, daha doğrusu e, filmin altyazısıyla ilgili bir eleştiri. Yani ben altyazılı halini izledim. Dublajlı halde olabilir Türkiye'de bilmiyorum ama birçok pozisyonda e, isolation dediğimiz, hani alanın boşaltıldığı ve topu süren dribbler'ın matchup ile eşleşme, eşleştiği kişiyle birebir oynadığı isolation'ı perde oyunu diyerek çevirmişlerdi. Ve bunu hani çok sık yaptılar. Flashback sahnesinde de yine benzer bir hata vardı. Yani umarız bu videoyu izleyen yetkililer yani görürler bu hatayı ve önüne geçerler. Baba oğul arasındaki o çatışmanın, o buzların eridiği bir son çeyrek izledik ve dediğimiz gibi Dom James takım değiştirdi sonunda. Yani bu aşamada dediğimiz gibi biraz daha yeni nesile, bu oyun nesline, oyuncu nesle hitap eden bir durum var zaten filmin genelinde. Yani burada da e, işte bu oyunla, yani insanın hayallerinin peşinden koşmasını oyun üzerinden vurgulamışlar, oyun sevdası üzerinden. Nitekim filmin sonunda da LeBron James oğlunun E üç fuarına gitmesine izin veriyor. Ve e, son konuya gelecek olursak Bugs Bunny konusuna. Biliyorsunuz ki oyuna Algorithm girdikten sonra e, fazlasıyla işte maça şike bulaştırıyor. E, Toon Squad'ın sayılarını hile olarak sayıyor, geri alıyor. Yani bu tarz şeylere başvuruyor. Ve ardından e, Dumb James'in oyunundaki, yani Downball'daki ufak bir glitch'i hatırlıyorlar ve bu glitch'e göre e, bir kişinin e, meşhur bu LeBron James'in signature şutlarından biri olan el değiştirdikten sonraki arkaya yaslanarak, arkaya adımlayarak aldığı fadeaway şutu denemesi gerekiyor ama bu glitch'in bir sonucu olarak da bu şutu deneyen kişi tabii ki de silinecek. Evrenden silinecek. E, bu şutu LeBron James atmayı kabul ediyor ancak Bugs Bunny bu seti bozup e, kendi kullanıyor şutu. Ve tabii ki bir anda herkes glitch geçiriyor ancak Bugs Bunny'nin bu girmeyen şutu LeBron James'in oğlunun da yaptığı asistle, yani orayı aslında güzel bağlamışlar bir nevi. O power up olayını ben baştan beri saçma bulduğumu söylemiştim. Yani e, basketbol değil de downball oynamaları işin e, doğasına aykırı olduğunu belirtmiştim ama o power up olayını çok güzel yediriyorlar orada. Hani oğlun yerden alıp power up'ı babasına iletmesi ve onun bir nevi asist yapmış olması sonucunda maçı kazanıyorlar. Ancak bu sahne beni gerçekten e, başta derinden de yaraladı çünkü videonun başından beri de bahsediyoruz aslında. Ben bir an için gerçekten e, Bugs Bunny'nin, yani çizgi film evrenindeki Bugs Bunny'nin Looney Tunes evrenindeki sonunun geldiğini düşündüm açıkçası. Çünkü hani nasıl Marvel biliyorsunuz son filmde Iron Man'i öldürdü. Ya buna benzer bir şekilde özellikle e, çizgi film döneminde, bu Looney Tunes döneminin de e, artık eskisi kadar bir öneminin kalmamasıyla yani bu filmin aslında bir nevi Bugs Bunny veda filmi olduğunu düşündüm son olaydan sonra. Ancak öyle olmadı. Burada e, Space Jam birdeki nitekim yani e, her şeyin kapısını açabilen o sözü hatırlattılar. Burası Looney Tunes diyarı. Burada her şey mümkün dediler. Her şey mümkün demişken muhabirin yaptığı Anything's Possible göndermesi gerçekten çok başarılıydı. Hani Kevin Garnett'ın biliyorsunuz meşhur iki bin sekiz şampiyonluğunda e, Lakers'ı yendikten hemen sonra Anything's Possible diye bağırdığı sahneyi. O güzel bir göndermeydi. Yine Ernie Johnson'ı e, <laughs> maçın yorumcusu, maçın spikeri olarak kullanmaları çok başarılıydı. Devre arasında özellikle bu e, N B A on T N T'de çalan meşhur devre arası şarkısı, mola şarkısı. Yani <laughs> onu duyduğumda ben salonda bayağı bir güldüm. Yani açıkçası güzeldi. Ben e, o tarz ufak göndermeleri zaten sevdiğimi belirttim. Burada da yani gördükçe çok hoşuma giden anlar oldu. Evet, spoilerlı bölümü de bitirdiğimize göre ben e, film hakkında son birkaç final açıklaması da yapmak istiyorum. Film genel olarak son yıllarda çok sık gördüğümüz Z kuşağındaki istediği şeyi, hayallerin peşinden koşmak isteyen çocuk ile e, onu belli bir şeye zorlayan babasının arasındaki çatışmayı anlatıyor. Filmin genel konusu böyle özetlenebilir. Bununla birlikte bu film hakkında çok kötü yorumlar var. Bahsettiğim gibi henüz I M D B puanları çok düşük. Ee, bu videonun devamında bir arızayla karşılaştım. Çekimi tam yapamamışım. O yüzden akşam devam ediyorum.
üç nokta yedi demiştim ve şu an üç nokta beşe düşmüş I M D B puanı, düşmeye devam ediyor seri olarak. Türkiye'de de tabii ki ilk seansa girdiğim için ve, e, çok bilinen, hani Space Jam bir çok bilinen bir film olmadığı için basketbol severler dışında. Salonda sadece üç kişiydik ve, e, arkamdaki çiftte bir anne ve çocuktan <laughs> ibaretti. Yani dediğim gibi ben, e, bu filmin hem pandemi koşulları içerisinde hem de, e, Türkiye'deki o algıya baktığımız zaman genel olarak hani LeBron James'in tanınırlığı, işte bu Looney Tunes'un tanınırlığı ve E, zamanda Looney Tunes izleyerek büyümüş neslin ona sahip çıkma durumu ki yani büyük ihtimal şu an birçok kişi, yani birçok akranım böyle bir filmin çıktığına haberi yok. O yüzden yani, e, ben bu filmin akıbetinin Türkiye'de zayıf olacağını düşünüyorum. Yani, e, yirmi bin otuz bin bandını görse başarılı sayarım açıkçası. Ama ben genel hatlarıyla filmi beğendim. Yani, e, siz de sinemada izlemek isterseniz izleyebilirsiniz ancak yasal koşullarda yani büyük ihtimalle Netflix'e, işte internete düşmesi de çok uzak olmayacaktır. Bir altı yedi ay içerisinde düşeceğini tahmin ediyorum. Bu durumda da yani bekleyebilirsiniz. Eğer çok hani gerçekten LeBron James, büyük bir LeBron James hayranısınız ya da benim gibi çocukluğunuz Looney Tunes'la geçtiyse ve, e, bu konuda gerçekten hassassanız izleyebilirsiniz de. Ve son olarak, e, benim bu filme puanım naçizane. Ben de bu filmi kendimce puanlandırmak istedim. Bir spor, e, filmi olarak baktığımız zaman tabii ki de LeBron James'in oyunculuğu olsun, basketbol animasyonları olsun sekiz olur. Bir spor filmi olarak baktığımızda, ancak genel bir film olarak değerlendirirsek altı buçuktan yedi veririm ki benim için, e, yediyi gören filmler her daim, yedi üzeri filmler her daim başarılıdır. Ve buna da sonuçta hani spor filmi olarak düşünürsek sekiz almış durumda. Yani dediğim gibi, e, hayal kırıklığına uğramanız çok mümkün ancak yine de biraz nostaljik değerlere, e, biraz nostaljik değerlere karşı ilginiz varsa ya da büyük bir LeBron James hayranıysanız yani filmi kaçırmamanızı öneririm. Clutch Time olarak bugün sizlere Space Jam A New Legacy yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bu konseptle devam da edebiliriz çeşitli basketbol filmleriyle. Film hakkındaki beğeni ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Konseptin devamlılığı ya da konseptle ilgili öneri ve düşüncelerinizi yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Clutch Time olarak hepiniz basketbolla kalın. Hoşça kalın.